Selam chat. Ne yaptınız? Biz yeni video attım ya YouTube'a. İzlemeniz lazım ya. Vallahi bir izlemeden yani izleyip gidin yani. Gideceksiniz de yayını izleme gerek yok. Direkt onu izleyin. Kapatın sonra yayını. <laughs> Onları bir izlemeniz lazım. İlk önce o şart çok önemli onlar. Bip koy buraya. Evet, bunlar önemli. Önceden ayarlayıp söylemek lazım. Buralara bip koy gene. Bayağı enerjiyim ya. Ben bugün bütün günümü montaja ayırdım. Size verdiğim sözü de yerine getiremedim. Bilin bakalım ne oynayacağız. Hayır. Bilin bakalım ne oynayacağız. Half-Life değil. Euro Truck yapamadım ya. Euro Truck yapsaydık Euro Truck oynayacaktık da. Muhtemelen Euro Truck da oynayamayacağız. Onu da öğlenleyin oynamak gerekiyor. Oynamak gerekiyor. Onu da oynayamayacağız muhtemelen. Ne kaldı geriye? Bir şey kalmadı ki. Oyun valla Allah var, güzel oyun şimdi. Verdim verdim, şu anda verdim. Herkes oynayamıyor. Beyni olanlar oynayabiliyor. Neyse ya, çok sıktı artık bu muhabbet. En son bu bölümde kalmışım. Çok oynuyorum. Bayağıdır oynuyorum. Evet. Evet, şu anda olmuş olması lazım. Bak şimdi. Şu tarafı öldürmemiz gerekiyor, tamam mı? Şurayı mahvetmemiz gerekiyor. İşlerinden geçmemiz gerekiyor. Burada belli bir miktarda paramız var. Burada da askerlerimiz var. İşte Protector, Stoner, işte mamut falan filan. Burada savaşlarımız var. Bu parayı kullanarak bunların hepsini öldürmeye çalışacağız. Taktiksel bir oyun. Yani bilirsin ya bu oyunu. Beni aşar, ben kaçıyorum, neyse. Ne alsak ya? Ben bayağıdır oynamayı unuttum bu oyunu. Şu karakter en sevdiğim favori karakterim bu arada. Reaper. Reaper bayağı iyi bu arada. Swordcaster alalım mı ya? Swordcaster. Caster mı? Caster nasıl? Thunder alalım. Bence bunları alamayacak. Allah kahretsin. Çok yalnız. Bende de beyin yok bu arada. Özür dilerim. Bende de beyin yok. Çok özür dilerim. Bende de beyin yok. Çok özür dilerim. Böyle bir deneme. Evet abi. İlk deneme şimdi. Öyle şey yapmayın, ben gülmeyin. İlk deneme bu. İlk deneme olduğu için yani. Monkey King. Maymun Kral. Hadi bakalım. Bir yılan atalım mı? Yılan tıs. Hadi bakayım. Yılan atmışlar oğlum.
Oğlum maymun kral çoğalıyor lan. Nasıl oluyor? Oğlum benim favori karakterim bundan sonra maymun kral. Bak bak. Abi ikinci denememde aldım. Ben bu kadar olacağını düşünmüyorum. Neyse devam edelim. Evet abi. Burada kimler var? Peki biz aynı şeyi yapamıyor muyuz? Maymun kral koyuyoruz da şu bizi mahveder. Şunlar buna güç sağlıyor diye hatırlıyorum ben. Maymun kral koyalım şuraya bir tane. Biz nereden aldık ya? Ah. Maymun kral 2000'miş oğlum. Maymun krala izin yok. Ulan ninja koyalım şuraya. 3 tane ninja abi. Bir tane healer olan yüksek ihtimal. Seslere bak. Tamam. Bence bunlar alamayacak ama gene de bir bakalım. Şansımızı deneyelim. Baksana abi şu iki kişi zaten buna enerji veriyor. Bak bak yok etti oğlum bizimkileri. Şu kralı aldık mı zaten bitti işleri de. Abi kaybettik abi. Abi bir skin yediler arada. Hayır ya, hayır ya. Bakalım böyle alabilecek miyiz? Hoş. Bak bak yok etti oğlum. Hepsinin içinden geçti. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Atlı geliyor arkasından bak. Atlı geliyor bak arkasından nasıl koşuyor bak. Al şu kralı mahvet. Elma mı atıyorsunuz siz? Elma atıyorlar. Bence şu hepsini tek alır bak bak nasıl koşuyor. Mahvetti hepsini. Hadi. Öyle al lan. Onu da al, onu da al. Abi aldık. Kral nerede? Kralı gelse döveriz. Kral gitmiş. Abi. Bunlar ne koymuşlar oğlum buraya? Allah Allah. Biz ne koyacağız oraya o zaman? Bu tek alamaz galiba ya. Oğlum bu karakter bayağı iyi de. Tek alır mı bakayım? Bu mahvediyor da. Oğlum yok ediyor oğlum. Boss ya. Ya dayı git Allah aşkına ya. Of. Direkt. Mikrofon tükürdüm ben. Mikrofon. Yerim yok, bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı, sırtı geliyorsa büyük ihtimal mikrofonu tükürmüşümdür. Ondan dolayıdır.
Yaşlı amcayı niye koyuyorsunuz oğlum? Ne yapabilir ki? Bu adam bana ne yap? Artan mı lan? Kanadı var lan bu adamın. Bu adamın kuşlarla bir bağlantısı var. Abi ben buraya bir Da Vinci gelse var ya, Da Vinci tank çok iyi ya. Monkey. Bak bak nasıl koşuyor, bak bak. Bunlar ne yapabilir ki bana? Bir şey yapamaz bence. Hiçbir şey yapamayacak. Lan. Alo. Onur baksana şu anda sıkıntı var mı yayında? Benden mi kaynaklı? Abi bu arada biz kaybetmişiz. Nasıl kaybettik ya? Nasıl kaybederiz ya? Hadi. Lan bir kişiye değil 10. Şurada kaç kişi var? Sadece bir kişiye yapmayın ya. Sadece bir kişiye yapmayın ya. Allah'ım ya. Abi salak gibi ölüyorlar. Gerçekten hepsi salak gibi ölüyor ya. Bir dakika ya. Gene öldük. Hay Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Gene öldük ya. <coughs> Allah'ım sabahtan beri şu bölümü yapacağım diye. Şu denemeyi, şu işine ettiğimin yerini yapacağım diye sabahtan beri uğraşıp duruyorum ya Allah'ım. Kafayı yiyeceğim artık. Bayağı sıkıldım montaj işinden. Artık pazar ve pazartesi günü yapacağım montajları, haberiniz olsun. Bilginize. Saat 5'ten beri yapıyorum ya, artık kafayı yiyeceğim. Neyse hadi devam. İnterneti aç kapa yapınca düzelir mi sence? Bu iskeletler çok fena ya. Abi vampirler fena ısırıyor abi. Bak bak bak. Bak bak bak, yedi bitirdi. Hadi lan ye. Oğlum ye hadi. Ağzıma girdi. Öf. Vampirler fena yalnız.
Kazandık. Ya bir şey diyeceğim size.
Ah.
Hani şu koronavirüsü için maske takın diyorlar ya.
Hı.
Bazıları diyor ki evden çıkarken maskeyi takın toplu taşıma binerken falan diyorlar. Bazısı da diyor ki eğer sağlıklıysanız takmanıza gerek yok.
Hı.
Ben şimdi hangisine uyacağım?
Yarısını tak, yarısını takma.
Aga be. 2.7 megabit upload'da yaptığım yayınları hatırlıyorum da daha kaliteliydi ama. <laughs> Oğlum daha kaliteliydi o zamanlar.
CS girek ya. Aç CS aç. Yolda aşağı atalım.
Düşman önden koşuyorum. Direkt acı sende, kamera sende.
Lan 120 MS'im var. HS bile atamam şu an. Bombayı bana ver, yine de koş bakayım, deneyeceğim şimdi. Özel bir şey var mı? Koş koş. Long'dan.
Geldim. Ah be.
Lan niye ölmedin? Ölmen gerekiyordu.
Ölmeyecektim.
Ne yaptın?
Aa dur dur gidiyorum. At.
Lan USB niye aldın sen? USB senin değil mi? Lan USB senin değil mi?
Oğlum önden git demedim mi? Eve gidiyorum.
Ya ama 81'de gitmezsin ya.
Param yok.
Buradan oyun döndürsek ne veriyormuş Onur'a sor bakayım, ona göre deneyeceğim. Ama MS çıktı şu an, olmaz.
Adamda AK var, bende USP var.
Değil mi? Birinin canı az.
Canı az olan yüksek ihtimal bana vurdu.
Melih.
At şu short dust'ı ya, at şu short dust'ı ya.
Sanırım.